Two of your neighbors.
Merhaba Pars, ne yapıyorsun?
Hepinize merhaba arkadaşlar, sizle Crafting Tables'ız Minecraft'ta devam ediyoruz.
Tamam.
Şimdi en, en son odun kırmaya geldik. Odun kırınca ev falan yapacağız. Biz öyle demiştim. İkinci bölümü Crafting Tables'ız Minecraft. Aa, burada da bir ağaç var. O zombi hala orada mı? Aa, bu sefer kedi gelmiş. Zombi... Lan zombi sesi.
Ready to go to
Zombi sesi gelmiş. Şimdi ben buraya e, burada yedi tane meşe, on üç tane büyük orman kütüğüm varmış.
Nice to meet him.
Şimdi şu kakao çekirdeklerinin olduğunu hiç bilmiyorum. Şimdi bir şey daha yazacağım. Topu alıp da yapıyorum. G, E, T, B, E,
What's he doing in the basement? He moved down there after Meryl packed up.
D.
Why wasn't I told? Any unpredictable behavior has to be
Bakın. Bakın bana yatak verdi, gördünüz mü?
Ne yapacaksın onu?
Uyuyacağım artık.
Hı hı.
Artık şey falan kalmayacağım. Artık uyumasız kalmayacağım yani.
Uykusuz kalmayacağım.
Evet, artık uykusuz kalmayacağım.
Garbage.
Şu kakao çekirdekleri var.
I call you, but halfway through.
Ben onu çok garip bir şey kokuyor. Buraya koy.
I want to check on the status of the insurance.
Buraya koyayım. Aa, odunlar falan koyuyoruz. Hatta bir dakika, bir şey alacağım.
There you go.
Şimdi hangi komutu giriyorsun? Lav mı verdiriyorsun?
Ben lav verdirmemiş oyun. Ben bu ne yapsam acaba? Bir de gereksiz eşya var. Kakao çekirdekleri gereksiz bir eşya. Gereksiz eşya var. Şu şu blok, şu kakao çekirdekleri gereksiz. Al siz yiyin onu. Köpek balıklar verdim onu. Onu, onu balıklar verdim, iyi mi? Balıklar, balıklar saldırmasınlar diye.
Evet.
What's going on? I don't know that.
Hemen odunları daha fazla odun toplayayım.
Nothing but stand around for a while. Shut up and watch.
Arkadaşlar şimdi bir tane daha odun durdu arkadaşlar. Bu belli bir süre sonra bu duruyor yüksek yerlerde. Bak bakın, bu sarmaşıklar hala tırmanma özelliği var sarmaşıkta. Hemen böyle tırmanamıyorum tabii. Şimdi böyle tırmanmak için ne yapayım? Tırmanamam.
Tırmanamam. Evet, tırmanamam. Bir şey mi? Artık uykusuz kalmayacağım arkadaşlar. Çok mutluyum. Odun odun. Daha çok fazla odun koy. Bakayım bu kadar odun yeter. Bu kadar odun bence yeter ya. Bence bu kadar odun yeter olabilir. Da, odun, odun toplamayacağım başka ya. Öyle değil mi? Top. Az değil mi? Bu kadar odun yeter. Arkadaşlar ben şöyle bir şey fark ettim. Burada masa yok ya. Burada crafting var ya baba.
Evet.
Burada crafting var ya. Burada yok ama crafting table bu değil. Burada crafting table yok ama burada crafting var. Bu crafting, evet bu crafting table değil. Şunu şey ben bunu oduna çevireceğim. Wooden planks. Bu crafting table değil bu arada. altmış dörtlük. Abi çok iyi, altmış dörtlük oldu arkadaşlar. Şimdi, e, şimdi arkadaşlar evimizi yapmaya bak. Ev yapacağım. Düz bir yer bulup aa, şu alanı bir ev yapayım. Şu alanı bir ev yapayım acaba. Bu alana bir ev yapacağım. Bu alana. Toprağı kırdım. Aa! Yanlış. Yanlışlıkla şeyler yapmış. Oo. Bakın. kırk sekiz. kırk sekiz. Bakalım yine dondu. Şimdi baba evi yapmaya başlıyorum.
Yap bakalım evi.
Şöyle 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 şöyle. On çarpı şöyle. Böyle bir uzunlukta bir ev olacak.
Sen hep crafting table olmadan komut girerek mi oynuyorsun artık bu oyunu?
Evet. Artık öyle.
Daha mı hızlı oluyor öyle?
Evet. Crafting'de, e, crafting'de e, ben Minecraft'ta gerçek olsam ben, ben madende elmas bulmaya çalışsam bulamam, öyle değil mi?
Disappear on foot.
Hop hop.
He has the world's most recognizable face. He can't disappear.
Aa bitti. Şimdi diğer altmış dörtlüğüm, hatta şey elli ikimi alacağım. Bu nasıl bir ev ya? Bir dakika, aklıma fikir geldi. Ben şurayı bir oda yapayım mı? Yatak odası yapacağım şurayı. Bedroom. <laughs> Bakın. Ben bu yatak oda. Şöyle bir, şey, şöyle bir oda koy. Heh. Şimdi ben yatağım. Bak yatak odamı, yatak odamı yapacağım bak. Ben burada uyuyacağım.
Yap bakalım.
Ben burada uyuyacağım bakın. Ben yatak odamı yaptım bak, burada uyuyacağım. Yerden oluş. Bir de ölünce oradan oluşuyorsun tekrar ölünce. Önce oradan oluşuyorsun tekrar. Hop.
Evet.
Şimdi.
Hadi bakalım otuz bir.
Yeah, I know.
Odunlar hatta yetmeyebilir ya. Ben yetmeyebilir diye düşünüyorum ya.
Barrymore, huh?
Ben yetmeyebilir diye düşüneceğim.
From that. Well,
Ben yetmeyebilir diye düşünüyorum.
Evet.
Bir dakika, bir dakika şu odayı alma, şunu almam lazım. Bir dakika şu odun, şu odun, şu odun, şunu.
Yeter mi şimdi?
Bir dakika. Evet bitiyor. Give et bir door yazacağım. Ya, yalnız bir altmış dörtlüğüm kaldı.
Evet.
Başka kalmadı. Aa, yaptım. Şimdi.
Oldu mu ev?
Cue the sign.
Abi çok az kaldı. Son dokunuşları yapıyorum var ya.
Güzel gün günün güneşi oldu.
Hadi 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 yap yap. Ya yetmeyecek var ya, yetmiyor. Bir daha lazım odun ya. Bir daha toplamam lazım.
All the phone lines are jammed.
Hadi bakalım bir.
Shot a mile
Şurayı yanlış koydum.
Red Spots isn't threatening to rip.
Yalnız bir daha toplamam lazım. Bu kadar yetmez. Bence bu kadar yetmez. Dört, bir, iki, üç.
Marlon, why don't you have
Yetmemiş. Baba yetmedi.
E ne yapacağız o zaman?
first position? Thank you.
Bir dakika.
What's the first position's right?
Aklıma fikir var. Şu, şu, şunu, şu odunu toplayayım. Şu ağacı toplayayım. Oha. Yakındaki ağaçları toplayayım.
Pictures. A mess.
Onlar yakındaki ağaçları toplayayım. Belki çok yakında bir ağaçlar var. Onları toplayayım. Olur mu?
Olur.
Yakındaki ağaçları toplayacağım. yirmi tane toplasam yeter mi diye düşüneceğim. yirmi tane toplasam galiba yeter mi? sekiz, sekiz, on altı tane var. Aa, şurada şu ağacı da toplayalım. Aa, iki bar acıkmışız bak. Bakın iki bar acıkmışız diyor. Bu kadar benim için yeter olmaz. Ben buraya yeter diyeceğim.
Transmission.
Bu kadar yeter olur mu sence? Bence şöyle toprak.
Bilmem, sen daha iyi biliyorsun.
Ben de bilmem. Bilmem ki. Bilmem. Tamam. Bakalım deneyelim. Bu, bu, bu akasya ağacı. Ben
Akasya ağacı.
akasya ağacı. Bak akasya ağacı bak çok güzel. Bak rengi çok güzel duymuş bak. Rengi çok güzel ya. Beğendiniz mi ekleyi? Hop. Hop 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 hop.
Ben crafting table eklemeyeceğim hatta. Hemen. Aa, bitti. Bir dakika, saati gece. Lan gece diyorum. Bu da yetmeyebilir hatta bu topladığımda. Sıkıntılı birazcık. Bu da yetmeyebilir.
Okay. Listen, guys, I need to talk to guys.
Bu da yetmeyebilir belki. Bence de yetmez. Ben yetmez diye tahmin edeceğim. Ben yetmez diye tahmin ediyorum.
They're actors.
Hop. Hop.
How do we stop them?
Ben buraya meşale yapmam lazım. Abi çok az kalmıştı. Çok az kaldı. Evin bitmesine çok az kaldı var ya. Çok az kaldı evin bitmesine.
No.
Biraz daha odun toplasam iyi.
You got that?
Birazcık daha toplamam.
No. I think I
Bir şeysi mi? Şu ağaçtan belki, şu ağaçtan belki e, belki evi tamamlarız. Yok lan, ne tamamlaması? Yakındaki ağaçları toplayınca evi bitireceğiz.
How she blows.
Oradaki canavar duyuyor demiştim de e, duymuyormuş. Baba bak bak bak.
Evet.
Ben odun toplayacağım da evimi bitireceğim. Ev, evim bu ne? Bu nasıl ağaç? Çok garip ağaç var. Şu, şu dot. Hop. Bu yeter mi? Artık bu yeter olsun ya. Ben, ben şu, şunlar yetsin ya.
Yetsin artık, değil mi? Tamam.
Abi nazar değdi var ya, nazar değdi, nazar değdi. Bu kadar şey nazar değdi. İnşallah yeter. Ben çıldıracağım. Ev. Ben burayı meşale yapmam lazım, meşale. Meşale yapmam lazım, meşale. Vallahi yetiyor, vallahi vallahi vallahi.
In front of a live audience? He was born in front of a live audience.
Şurası açık kalsaydı var ya açıldırırdım. İşte bu bebeğim yetti. Baba evimi yaptım.
Çok güzel oldu.
Şimdi kapılı kapı kapı için buradan bir şey. Aa bir dakika. Şuraya iki tane daha ekleyeceğim. Şuraya iki tane daha ekle. Şimdi buraya kapıyı alacağım.
Yaz bakalım.
Gibi D O O V U U D N D O O V. Heh, kapıyı böyle koyalım. Canavarlar girmesin. Bir dakika, meşale yapmam lazım burayı. Ay, göreyim de hayat.
Heh. Burayı göreceğim rahat rahat. Rahat rahat göreyim diye meşale koyacağım. Meşale. Hop. T O V C H. Bir meşale. Ben burayı aydınlatacağım da. Niye? Çünkü e, böyle e, şey olsun diye. Bir tane daha alalım. Şuraya bir tane daha, iki tane daha lazım.
I'm telling you for the last time. Close, very close. Capsize to the low.
kırk üç yazdım.
Connie's tying up the boat.
Hop.
He doesn't even care.
Hop. Bir tane baba bir tane kaldı. Bir, bir tane daha meşale yazdım. Lan diamond yazdım. T.
Meşale diamond değil ki.
Yanlış yazdım. Bir de şuraya yapalım. Bir, abi bir tane daha kapı lazım var ya. Bir tane daha lazım kapı. Yalnız yine doğru yazacağım. D S P V U D N T O R D O R. Evim Evim baba, evim tamamen bitti. Evimi bitirdim sonunda. Çok yeni evim, güzel evim. Bak evimi bitirdim.
Çok güzel olmuş. Crafting table olmadan yaptın değil mi hepsini?
Evet. Craft, ben odun top crafting table yapmadan yaptım evi hatta. Bir de e, şey şu şu böyle yalnız şuradan bir karpuz yiyelim. Karpuz hop hop.
Tamam, onu sonra yersin. Uzaktan göster bakalım. Evi.
Ev çok iyi. Bir dakika, bir şey daha yazacağım şuraya. D diamond. Bir dakika, şuradan bir L O O C K yazınca elmas blue veriyor bakın.
Vay be, çok güzelmiş.
Bak koyayım. Bakın şekline bakın. Bak hemen kırayım. Bak geliyor böyle. Hemen burada dokuz tane on tane elmas.
Evet.
Tamam yaptım. Bizi like kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.